Sütü ısıttım şekerle beraber. Ee, bir kenarda da unu tereyağıyla böyle birleştirdim. Ee, yağlı bir hamur yaptım. Sonra o yağlı hamuru sütün içine ilave ettim ve şu an karıştırıyorum. Topak hiç olmasın. Ve şu an e, koyulaşacak, böyle e, sos kıvamını alacak. Ondan sonra e, bitter çikolatam var. yüz otuz beş gram. Neyse onu ilave edeceğim. Ama sen ne istiyorsan sufleyi yapmak o esnada onu ilave edebiliyorsun. Sonra üç yumurta, altı yumurta sarısı kullanacağım. Sonra bu biraz soğuyacak. Soğuduktan sonra e, yaptığım merengle e, çok yavaş bir şekilde spatula ile karıştıracağım. E, şeyleri dolduracağım. yüz doksan dokuz derecede fırında pişireceğim.
Kaç?
yüz doksan dokuz.
iki yüz yirmide yapsan iyi olmaz mı?
Yok, yanar.
iki yüz yirmide iyi. Ben öyle yapıyorum.
Çikolatayı direkt buraya atacağım ya.
Küçük yapacak.
iki yüz yirmide.
Küçük yapacak.
Bilinçli yapıyor, bilinçli yapıyor. Bilinçli yapıyor.
Ben mutfakta iki yüz yirmi yapıyorum ya.
Karıştırmak için yapıyor.
Bir rahat dur be. Ama hakikaten biz Biz, gerçekten biz Restoranda öyle yapıyoruz.
iki yüz yirmi mantıklı zaten. standart restoran pişirme derecesi.
Kremayla mı yaptın?
Yok yok, un, ay üçüncü defa anlatıyorum. E, sütü kaynattım şekerle.
Evet, evet.
Sonra bir kenarda burada unla tereyağını karıştırdım. Onu buraya ekledim, karıştırdım. Çikolata ekledim, karıştırdım. Şimdi bu yumurta sarılarını ekleyeceğim, karıştıracağım.
Yavaş yavaş ekleyeceksin.
Bu soyunca mereng yaptık. Merengle karıştırıp fırına süreceğim.
Sonra Altlı üstlü tık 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 tık.
Peki on yedi dakika bu pişecek mi?
yedi dakika bunun pişme süresi.
Balık nerede?
Antonio, balıkları çıkarmamız lazım bir tane.
Tamam.
Çikolatayı erittim, karıştırdım diyor.
Eritmedi, direkt içine attı.
Erittim, karıştırdım diyor.
E, içine attı oğlum, ben gördüm şimdi, evet.
Balık fırında mı?
Evet.
Peki.
Çorba?
Yanlış yaptım.
Bitti mi çorba?
Yok daha değil.
Ufaktan bir telaş mı var?
Evet.
Abla sen niye böyle telaşlandın ya?
Çünkü yetişemiyoruz.
Allah Allah. Niye böyle oldu ki?
Ee, niye öyle oldu? Bilmiyorum.
Peki.
Yetişmiyor.
Kolay gelsin.
Arzu'nun kendi beyanı yetişmediği üzerine.
Kendisi dedi vallahi, biz bir şey demedik.
Yetişmede sıkıntı var.
Gibi gözüküyor şimdilik. Sufle de özellikle.
Sufle yani yedi dakikada pişeceğini söylüyor ama.
Hadi kalk.
Normalde iki yüz ellide falan olunca yedi dakikada pişer ama küçük kaplar var ya, metal kaplar.
hmm.
Zaten fırın sıcaksa onu atıp ben yedi dakikada çıkarıyordum iş yerinde.
Onları hmm. Ha, çıkar mı diyorsun? Hala şansı var mı diyorsun?
Var gibi.
Ama
hemen koyarlarsa var gibi.
çıkmaz. Çıkmaz.
Antonio seri çünkü az süreniz var.
Ee, yavaş, sıcak, dikkat, sıcak.
Çok daha hızlı. Birbirini, bir, unu bir, bir kaptan diğer kaba koya koya unla hepsini.
Öyle yapıyoruz zaten.
Tamam, onları kenara koy. Al buradan.
Bunu mu?
Hayır bir tane. Bunları al buradan.
Yumurta fol olmayacak.
Evet.
Merenk sönecek.
Evet, sıcak olacak.
Sönerse kabarmayacak.
Evet,
Kabarmazsa köpük olmayacak.
Köpük olmazsa
kek olacak.
Sufle olmayacak.
Kek olacak.
Islak kek olacak.
Islak da olmayacak bence.
Volkan olacak.
Volkanı hiç olmayacak.
Bak Adam biliyor.
Antonio, buraya tereyağı koy, balıkları kızartıyoruz.
Bir daha söyle.
Ve sonra bunları tereyağı koy. Spatula var mı Antonio? Spatula var mı?
Spatula veriyorum.
Ne yaptın öyle? Şey, aa, Yıka onu ya.
Ay ne yaptın kız?
Temiz.
Burnuna değdirdi.
Burnuma değdirmedim. Kokladım bir tane. Kötü kokuyor mu diye.
Okey.
Gitmiş orada milletiyle konuşuyor. Ya senin ne işin var mavi takım ile.
İlgilenmiyor mu seninle?
Mavi takım bile değil, yeşil de var.
Yeşil neyse işte. Benim burada ne işim var? Turuncu takımda ne işim var benim? Adam beni sattı. Zaten Murat abinin git, gitmesiyle içim yana.
Muhammed'in varoluş sancıları.
Bıraktı, bıraktı gitti ya.
Görüyorum, şahitim.
Seni oradan alıp maviye vereceğim.
Hiç verme, ben tekim burada. Hiçbir şey yapamazsam iki tane yumurta kırarım.
Muhammed.
Karşılığına çıkarım. Hiç.
Muhammed. İçin mi yanıyor? Murat abinin gölgesi gitti ondan mı yanıyor?
ya, Adam beni sattı. Ya hiç yoktu Murat abi olsaydı gelip pit pit bir yanımda konuşurdu. Destek olurdu bana. Ne yapayım şimdi? Niye beni satıp gidiyorsun?
Belki Murat abinin gölgesi yoktur.
Ben seni nerede ya? Bir şey söyleyeceğim. Bizim aramızdaki diyalog hangi takımda var?
Benim... Ya biz, benim konuştuğumu anlamadığı için başkalarıyla konuşuyor.
Sizin diyaloglar da çatır diyor gibi ama.
Pardon?
Efendim Ayten Hanım?
Sizin diyaloglar da çatır diyor gibi biraz ama.
Ne biliyorsunuz?
Duymuyor galiba.
belki bile, Belki bilerek yapıyor.
Bir şey koyayım mı içine?
Bunları koy.
Tamam.
Kabarır inşallah çünkü canım çok, çok fazla sufle ve tatlı yemek istiyor. Ha, kabarmasa da yerim, o ayrı. Ama Arzu'nun da üzülmesini istemiyorum.
Arzu abla.
Vaktim yok, duyuyorum sizi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Vaktim yok. Bir şey olmayacak.
Kadir bu hafta da Tolga'yla yan yana. Bu hafta da birinci olursa Tolga'yı almasın.
Bak bana dedikodu yapma Ayten Hanım.
Bir şey söyleyeceğim. Tolga...
Bak bana bakıp dedikodu yapma, sonra bana patla. Gerek yok.
Alabilir mi Tolga'yı?
Sen bana birebir, sen direkt dedikodu doğmuşsun, ben sana diyeyim.
Ben.
Berat Girecek misin acaba?
Hem de ben.
Dedikodu iyi bir şey değil.
Yok biraz daha. Ya. Cas. Cas.
Sen patatesleri çıkardın mı Antonio?
Hayır. Şey, ocak açık.
Oo, tezgahı boş bıraktı bunlar. Ne Kaçtılar mı?
Kaç dakika var şu an? Şu an kaç dakika var?
Bilmiyorum.
Bir bakar mısın kaç dakika var?
Bugün bu yemekler çıkmaz.
on dakikaları varmış.
on mu?
E şimdi de Arzu da tek kaldı. Fırına gidiyor, geliyor, pişti mi, oldu mu falan filan, iki kişiler. Yani bir de menü de zor. Kolay bir menü değil onların yaptığı.
Tam balıkları kızartıyoruz şu anda. Ee, Yok yok oldu.
Fırında olmadı mı?
Sonra kızartıyorsun yine de. Yani kızartmıyorsa grill yapıyorsun böyle çizgisi ve un rengi gitsin diye.
Arkadaşlar siz her tezgahın başını bekliyorsunuz da niye mor takımın başına hiç?
Buradaydılar sürekli.
gittik,
Şimdi geldiler.
Ben yarım saattir
Ben mi göremedim?
Ben hep oradaydım.
Allah Allah.
Mor takım kayırılıyor mu acaba?
Hayır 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 onun için demiyorum. Bir takım bir şeyler oluyor oralarda da görüyor musunuz, görmüyor musunuz diye.
Balıkları dağıldı dağıldı.
Olur öyle şeyler.
Dedikodudan sebep kalkıp da orada hiç bakmadılar.
Başta Ayten Hanım.
Uğraşma, uğraşma Ayten Hanım'la.
Benimle uğraşma. Uğraşma benimle.
Bir daha dedikodu
Bak karşında Berat'ı bulursun, koruyucu meleğim.
Aman Berat'ı gör bulmayalım karşımıza.
Senin bir tarafından korumana ihtiyacın var mı Ayten abla?
Yok tabii ki, ben sizin söylediğiniz şeylere istinaden.
Benim var ama. Benim var.
Yıllardır sektör.
Senin tarafından korunmaya ihtiyacım var.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Son sekiz dakika.
Arzu abla bir şey diyeceğim sana. Bu sufle pişmez ha.
Suflenin pişme süresi yedi dakika. Siz ne pişirmişsiniz daha önce acaba?
Ben on iki dakikada pişiriyorum.
Okey.
yedi dakikada nasıl pişiyor ya? Stoğu nasıl yaptın?
Nerede şey?
Balıkları bir kontrol etme sen Arzu.
Ruşa.
Ne canım?
Ruşa. iki yüz yirmi derece.
Abi iki yüz yirmide yapıyorum diyorum. Yok hangi mutfaktasın?
Antonio.
Ben yedi yıldır çalışıyorum mutfakta. yedi yıldır çalışıyorum kardeşim, sizden mi öğreneceğim?
Şey, bir bant alabilir miyim lütfen?
Normal un mu var şimdi bak şimdi?
Ha?
Un mu var şimdi?
Unla attılar fırına.
Ha?
Unla fırına attılar.
Un normal bildiğimiz.
Ha, bildiğiniz fırına attılar.
Yağız! Yağız! iki yüz yapsana.
iki yüz yirmi yap abla.
Şu beyazları görüyor musun?
Merenk, yumurta karışmamış.
Merenk.
Sağlık olsun.
Ben yine de yerim ha.
Ben de yerim abi. Ama benim kazanmam lazım abi. Böyle güzel oluyor.
Hmm.
Evet.
O yüzden bize bir verdiniz.
Bir mi? Size çok bile verdim.
Ayarını değiştirdin mi?
Neyin?
Ayarını değiştirdin mi?
Evet.
Fırın. Neden?
iki yüzü al dedi.
Sen bu takımda mısın?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Öyle, Öyle bir dominant söylüyor ki hiç sorgulamadım bile vallahi.
Ben yapamam de git. Söyle. Ama yani bu, Söyle.
haklısınız, haklısınız. Arzu.
Ben senin fırına dokunamam de.
Ben dokunamıyormuşum fırına.
Dokunamıyormuşum değil, dokunamam abi.
Dokunamıyorum. Ben dokunamam senin fırına.
Bence sufle yetişmeyebilir. Fırını bilmiyorum burada, ayarını ne yaptı onu bilmiyorum. Ama büyük ihtimal yetişmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü çok az zamanı kaldı.
Son beş dakika.
Balığı hiç çevirdiniz mi?
Çeviriyorum. Ee...
Evet. Antonio oraya biraz tereyağı koy istiyorsan.
Nereye? Balığı mı? Antonio tereyağı bas. Bir yumruk bas böyle.
Arzu Hanım, Antonio var ya yüz kere balığı çevirdi.
Antonio bugün kendinde değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.